Yani kaşını da şey yapıp bunu renk boyayıp sim mi yapsam diye düşündüm de yani simli mi yapsam diye düşündüm.
Ya renkten renge geçince hep aynı kişi mi kullanıyoruz?
Aynen.
Bulanıklık yaratmıyor mu? Mesela işte mor kullandık, ardından işte ne bileyim başka bir pembe kullanmamız gerekiyor veya işte başka bir ton.
Hı hı.
Aynı fırçayı mı kullanmamız lazım normalde?
Ben genelde aynı fırçayı da e, kullanıyorum. Tabii ki örnek veriyorum. E, bir yeşil kullanıp ardından e, kırmızıyı kullanmam aynı fırçayla.
E, far rengimizi nasıl seçmemizi istersiniz? Ben e, kıyafetinize uygun bu turuncuyu gayet güzel olacak.
Evet, ben
Bu yazın rengi de kesinlikle bana göre orange e, şey olacak, portakal rengi olacak. Buna inanıyorum.
Zaten sıcak bir renk, yazı evet.
Çok sıcak, çok sıcak. Çok sıcak, evet. Uyum, konsept. Her zaman bizim için konsept.
Tokayı iki tarafını boyayıp şöyle batır, hemen batırıp çekip onun üstüne eyeliner çekebilirsin mesela.
Aa.
Evet. Bak bunu siyah boyuyorsun canım. Tamam mı? Siyah boyuyorsun. Şöyle bastırıyorsun gözüne. Çekiyorsun, kaldırıyorsun. Ondan sonra siyahlı çekip bunu yapabilirsin. Evet. İkinci, buraya bant yapıştırabilirsin. Bant yapış.
Ya şimdi bant falan mevzusunu biliyorum. Daha önce de duydum.
Heh.
Ama e, çok, hatta denediğim bile oldu. Ama çok hoşnut kalmadım. Ama şu tel tokayla e, gösterme şekliniz gerçekten beni etkiledi yani.
Böyle simli ve böyle taşlı makyajlar nasıl ortamlarda kullanılabilir ancak?
Partilerde kullanılabilir.
Mesela.
Özel event partilerde gayet güzel olur ama.
Balo, balolarda kullanılabilir. Yani bu e, defilelerde olabilir.
Bu aralar daha çok festivallerde kullanıyorlar.
Balolarda olabilir. Yani mutlu olduğunuz her yerde sim kullanabilirsiniz. Ben öyle söyleyeyim Özge Hanım açıkçası.
Sim mutluluk mudur yani?
Sim mutluluktur bana göre, evet.
<laughs>
<laughs> Parlaklık.
Taş?
Enerjidir. Taş e, Daha şıklıktır, aynen öyle.
Şıklıktır. Ay ben o kadar sevmem taş, o kadar şık değil miyim ya?
E, ama ayakkabıların, aslında sizin kıyafetlerinizde de çok taş görüyorum ben. Neden öyle dediniz?
Bazen oluyor, evet.
Yani ve çok yakışıyor size siyah paletler.
Yalnız Emel'cim bu yapıştırıcı her neyse benim göz kapaklarımı birbirine yapıştırdı.
hı hı. Yok o şey değil, ben onu elimle düzelteceğim şimdi.
Ee, ve ya- yakan bir şey bu galiba.
Evet, aynaları toplayalım artık. Aynaları lütfen çekmecelere koyalım.
Okey.
Artık bundan sonrası sürpriz.
Saadet bak kirpik takıyorum.
Ben senin kipriğini takmanı gördüm canım.
Bak şimdi sana anlatayım istersen.
Ben ben seni dinlemek
Yapışkanı sürdükten sonra birazcık kurumasına izin veriyorum.
Ben seni dinlemek istemiyorum ama.
Bence dinlemeyiz, öğrenmeye açık olmalısın Saadet.
Hayır, istemiyorum. Ben senden öğrenmek istemiyorum. Üç buçuk seneli bir makyözden ne öğreneceğim ki ben ya? Ben giderim eğitimine, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hı hı.
Sen beni eğitim verecek yaşta değilsin daha. Üç buçuk senelik makyözsün sen.
Bence sen beni birazcık kabul et.
Siz işlemlerinizi yapmaya devam ederken ben yine size bir şey sormak istiyorum. Sim ve taşta yüzde kullanılmaması gereken bir nokta var mıdır?
Yaptığımız iş şu an daha çok sanatsal olduğu için sanatta sınır yoktur. Ee, bu makyajı da yaptığımız zaman hiçbir şekilde sınır yoktur. Hayalinize ne geliyorsa onu yapabilirsiniz. Çünkü bir e, sanat bir hayal makyajıdır bu.
Yani yüzün her bölgesine sim de taş da uygulanabilir.
Tabii ki, tabii ki. Biz şu an gayet güzel sürprizler yapacağız. Ben bugün daha farklı bir makyaj çıkaracağım. E, çeşitli yerlerde de kullanacağım.
Ben de aynılarını düşünüyorum Özgü Hanım. Ee, sim ve taş istediğiniz yerde kullanabilirsiniz yüzde. Tabii ki bu hani burunu burunucu gibi falan değil de.
Bu bir makyaj temizleme mendili, bilgin olsun.
Evet, bu fondöteni silmeyecek mi ama?
E, yok, hafif üzerinden alıp tekrardan fondöteni rötuşlayacağım. Çok bastırmıyorum.
Tamam.
Hı hı. Sadece çok yoğun olan yukarı bakalım kısmını almamız gerekiyor çünkü. Gayet iyi gidiyoruz, merak etme.
Daha koyu kırmızı bir far sürüp üstüne sim uygulamanı beklerdim.
Evet.
Hani ben aslında öyle söylemiştim. Fuşyadan daha çok kırmızı bir farın üstüne kırmızı sim daha çok yansıtmaz mıydı sence de?
Hayır, fuşya daha çok yansıtır. Ben renkleri bildiğim için kırmızı kırmızı değil. Orada koyuluk verirdi. Alttaki fuşya ama sen bastı.
Hayatım o göz kapaklarım birbirine yapıştı bu sürdüğün şeyden dolayı.
Tamam.
O da beni rahatsız ediyor şu anda.
Yukarı bak. Tamam, ellerimizi hafif toplayalım.
Tamam.
Yukarı bakalım.
Biz sim kullanmadık ya daha, gözümde mi kullanmayı düşünüyoruz, dudaklarda mı?
Şimdi, e, şimdi yüzünüze bu simi üfleyebilir miyim?
Yoksa iki tarafa kullanırsak yoğun mu olur?
Şu şekilde.
Nasıl?
Bakın efendim şimdi. Bana bakın. Gayet güzel.
Gözüme gelecek.
Bakın. Bu bir kristaldir.
Ha. Tamam.
Şimdi gözlerinizi kapatın. Bana bakın.
Farklı bir teknik.
Evet. Bu kristal, sim değil efendim.
Hiç görmemiştim böyle bir şey.
Evet. Daha bence çok şey görebilirsiniz.
Can modelin Hint, Hint düğününe mi gidiyor? Hintler gibi <laughs> olmuş.
Hint düğünü olabilir. Hint düğünü olmayacak diye bir şey var mı?
Evet, o zaman senin konseptini buldum, Hint düğünü.
Olabilir.
Emel'cim bence yeşili burada kullanmayalım.
Ama gözünü ara ara yeşil kırmızı olsaydı daha iyi olurdu. Gözünün yeşilini yakalamaya çalışıyorum.
Ya emin ol bu iyi bir yansıma e, göstermeyecek. Ya gümüş gri kullanabilirsin. Yeşil emin ol iyi bir yansıma vermeyecektir.
Aslında kırmızının kontrastı yeşildir.
Kontrast olarak olabilir ama şov makyaj şey de birbirini destekler.
Güzel dururdu.
Saadet Hanım.
Efendim. Can Bey.
Saadet Hanım şu an kiprik takacağım.
Yan taraftaki arkadaş eğitim veriyor, oradan alabilirsin.
Beni e, ilk önce size göstereceğim kiprik nasıl takılır, sonra da hanımefendiye. Hadi gelir misiniz Saadet Hanım? Lütfen korkmayın, utanmayın. Yani öğrenmemek ayıp değil.
Ramazan Bey, eşinize bir şey yapabilir misiniz gelsin?
Buyurun.
Müdahale edebilir misiniz?
Ne yapabilir bana eşim şey derken ne yapabilir?
Yani
Ne yapmasını bekliyorsun?
sizi yönlendirsin.
Söyle.
Çünkü dinliyorsunuz onu.
Yani Ramazan Bey deyince ben oraya mı geleceğim zannet?
Evet, evet, evet.
Allah Allah.
Can, benim Sadoş'uma karışma.
Peki tamam.
Tamam mı? O işi biliyor. Ben ona inanıyorum zaten. Yapmasa bile birçok şovda gördü.
Ama size puan kaybettiriyor.
Can laf yapma, işini yap.
Rahat ol Feritçiğim, ben konuşup iş de yapabiliyorum. Sen değilim ben.
Sen çağırınca değil, ben isteyince gelirim.
Vay vay.
Evet.
Kimin karısı be?
Ellerin titredi beni görünce ya. Vallahi.
Gerçekten mi? Siz gelmeden taktım.
Gel. Bak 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 attı bak.
Hayır, bir saniye, atmadı.
Olmaz. Bak attı. Lütfen kamerayı yakından çekebilir mi?
Hayır.
Bak bak attı.
Hayır, atmadı.
Önünü attı ya lütfen ya.
Hayır, atmadı.
Allah aşkına attı. Olmaz, o çıkacak o bak.
Ama siz dokundunuz ve çıkardınız Saadet Hanım.
Ben dokunmadım ya.
Dokundunuz.
Hayır canım, ne dokunacağım?
Lütfen benim makyajıma dokunmayın.
Hayır dokunmadım.
Yani
Saadet ne yakaladın?
Ee, Özge Hanım.
Dokunmadığınızı gördüm.
dokundun. Gözlerinle dokundun.
Özge Hanım bir şey, en son burası çıkabilir mi?
Elinle dokunman gerekmiyor.
En son burası çıkabilir mi? Atacak o kirpiği.
Saadet nereye gidiyorsun? Buraya kadar gelmişken bana da uğra.
Sen, sen benden küçüksün o yüzden.
Ne alakası var?
Evet.
Senden küçüğüm ama senden daha iyi biliyorum.
Senin aparatın olduğu halde ve ilk ilk çıktığın halde senin kirpiğin attı. O yüzden seninle asla.
Neyse benim bir kere attı madem, hadi attı attı diyorsun da bir kere.
Zaten bir kere taktın, o da attı.
Bir kere mi taktım?
Ben her şeyde takıyorum ama.
Sen takamıyorsun. Ben taktım. Arada fark var.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.